Merhaba sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilgiler dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yeni bir üniteye geçiş yapacağız. altıncı ünite ve ünitemizin ismi Etkin ve Sorumluyum. İlk konumuz da topluma hizmet edenler. Evet, ders kitabımızın yüz kırk ikinci sayfasındayız değerli arkadaşlar. Sizler de ders kitabınızın yüz kırk ikinci sayfasını açın, arkanıza yaslanın ve hadi hep beraber bu ünitemize bakalım neler varmış. Evet, ünitenin ilk konusunda temel ihtiyaçlarımız başlığını görüyoruz. Burada vatandaş olarak bizler devletten neler bekleriz? Şöyle genel olarak ana hatlarıyla konuyu şöyle bir beraber inceleyelim. Barınma ihtiyacımız vardır bizim. Barınma, yani e, bir evimiz olsun isteriz. Yaşayabileceğimiz, sağlıklı bir ortamda bulunabileceğimiz bir alanımız olsun isteriz kendimize ait ve devletten de insanlar bu konuyla ilgili taleplerde bulunabilirler. Mesela devletin de bu konuyla ilgili adımları vardır, girişimleri vardır. Var mı bu, hatırlıyor musunuz bu konuyla ilgili bir örnek verebilir misiniz? Mesela aranızda TOKİ binalarında oturan var mı? Ya da TOKİ binalarında oturan bir tanıdığı olan var mı? İşte mesela TOKİ binaları devlet tarafından vatandaşların barınma ihtiyacı karşılansın diye yapılan konut projelerine verilen isim. TOKİ konutları böyle bizim şehrimizde de var ve çok da güzel, sağlıklı bir yaşam imkanı sunuyor. Ee, de, genel olarak şöyle bir temel ihtiyaçlarımıza devam edelim. Giyinme ihtiyacımız var. Sağlık ihtiyacımız var. Değil mi? Hastalandığımız zaman hastaneye gidebilme ihtiyacımız var. Güvenlik ve beslenme ihtiyacımız var. Peki biz bunları kimden isteriz? İşte biz bunları değerli arkadaşlar az önce örnekte bahsettiğim gibi devletten bekleriz. Devlet vatandaşı için, bir daha geri döneyim. Devlet vatandaşı için bu ihtiyaçların karşılanmasını sağlamakla mükelleftir. Yani vatandaşın işte temiz ve ucuz besin kaynaklarına ulaşabilmesini sağlar devlet. Ya da e, işte vatandaşın kendini güvende hissetmesini sağlar. Mesela hiç aranızda var mı evinde işte bu gece herkes yatsın nöbeti ben tutacağım diyen? Yok. Çünkü bizim yerimize nöbeti tutanlar var. Kim?
Polislerimiz, askerlerimiz, bekçilerimiz, onlar nöbet tutarlar geceleri, sokaklarda devriye gezerler ve vatandaşların olumsuz bir durumla karşılaşmasını önlerler. Biz kendi güvenliğimizi kendimiz sağlamak zorunda kalmayız. Allah'a çok şükür. Devlet bu ihtiyacımızı bizim yerimize karşılar. Ya da sağlık alanında hangimiz böyle işte çok karnım ağrıyor, bugün işte, işte at sırtında şu kadar kilometre ilerideki işte şifacıya gideceğim diyoruz. Hiçbirimiz demiyoruz bunu. Çünkü yaşadığımız yerde bize çok yakın olacak şekilde devlet tarafından planlanılarak inşa edilmiş hastaneler ya da işte e, aile sağlık, halk sağlığı merkezleri var. Eskiden sağlık ocağı diyorduk onlara. E, buralarda gidip kendi tedavimizi olabiliyoruz. İlaçlarımızı alabiliyoruz. Bakın bunların tamamını devlet vatandaş için karşılıyor, karşılar. Devletin en temel görevlerinden biridir bu. Tekrar aynı başlığa gelelim. Bunları de biz vatandaş olarak devletten bekleriz. Bakın oradaki fotoğrafta da resimde de görüyor musunuz sol tarafta? Ee, devlet avucunu açmış, içine de insanları almış. Devlet bizi korur. Devlet kurumlarına bakalım. Bize bu konularda yardımcı olan devlet kurumlarına bakalım. Resmi kurum diyoruz biz bunlara. Peki özellikleri nedir bunların? Devletten maaş alan kişiler çalışır resmi kurumlarda. Çalışanlar arasında ast üst ilişkisi vardır. Mesela okul bir resmi kurumdur. Öğretmenler vardır, işte müdür yardımcıları vardır, müdürler vardır mesela ast üst ilişkisi olarak. Ya da işte Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, orada da işte masa başı memurlar vardır ya da işte müdür yardımcıları vardır, müdürleri vardır. Farklı şeylerde, pozisyonlarda çalışan insanlar var. Masraflar devlet tarafından karşılanır. Evet, resmi kurumların elektrik faturasını devlet öder ya da kira gibi bir dertleri olmaz. Ya da işte bir arabaya ihtiyaçları varsa araba devlet tarafından tahsis edilir. Çalışma saatleri bellidir. Sabah işte sekiz otuz, akşam on yedi gibi. Ya da işte bu dönemde biraz bu pandemi döneminde resmi kurumların da çalışma saatleri değişti.
dokuz, on ve akşam on altı gibi sanki öyle aklımda kalmış. Geliyoruz bir de bizim ihtiyaçlarımızı karşılayan bir farklı kurum, yani devlet kurumlarından, resmi kurumların haricinde insanların ihtiyaçlarını karşılamak için gönüllü olarak faaliyet gösteren bir başka kurumdan bahsedeceğiz. Sivil toplum kuruluşlarından. S T K da diyoruz biz bunlara. S T K'larla resmi kurumlar arasında nasıl bir fark var? Hemen ona bakalım. Resmi kurumlarda çalışan insanlar devletten maaş alırlarken sivil toplum kuruluşlarında çalışan insanlar da gönüllülük esası vardır ve herhangi bir yerden maaş almazlar. Toplum sorunlarına çözüm bulmayı amaçlarlar. Mesela sivil toplum kuruluşu deyince benim aklıma hemen Down Sendromu Derneği geldi. Buradaki insanlar Down sendromlu bireylere ve de Down sendromlu fertlere daha kolay bir yaşam imkanı sunmak ve onların e, toplum içerisinde daha iyi şekilde yer bulmalarını, belki çalışmalarını, üretmelerini, toplum tarafından tanınarak kabul edilmelerini sağlamak için faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşu Down Sendromu Derneği ve bu örneğe de çok uyuyor. Toplum sorunlarına çözüm bulmayı amaçlıyorlar. Evet, ücret alınmaz. Herhangi bir ücret talebi söz konusu değildir. Ee, yapılan şeyler tamamen gönüllülük esasına bağlı olarak gerçekleştirilir. Dayanışma ve yardımlaşma esastır. Devletten yardım almazlar ve kanunlara uygun olarak hareket ederler sivil toplum kuruluşları. Evet değerli, değerli arkadaşlar, e, burada yine ihtiyaçlar ve onlarla ilgilenen resmi kurumların karşılaştırıldığı bir tablo çıkıyor bizim karşımıza. Hemen şundan bahsedelim. Mesela bizim eğitim ihtiyacımız var değil mi vatandaş olarak? En temel ihtiyaçlarımızdan biridir bu. Eğitim ihtiyacını karşılayan resmi kurum Milli Eğitim Bakanlığı. Sağlık ihtiyacını karşılayan resmi kurum Sağlık Bakanlığı. Adalet ihtiyacımızı karşılayan resmi kurum Adalet Bakanlığı. Güvenlik, az önce konuştuk zaten, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı. Ulaşım da Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı tarafından gerçekleştirilir. Ve burada hemen altta sihirli bir kelime var, bir sözcük: E-Devlet. Arkadaşlar, E-Devlet bizim için e, devlet dairelerinde yapabileceğimiz pek çok işi yapabildiğimiz, kendi özlük bilgilerimizi sorgulayabildiğimiz, e, devlet dairelerine işte dilekçelerimizi verebildiğimiz çok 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 gerekli ve muazzam bir yapıdır.
E-Devlet Kapısı olarak geçer ve buraya vatandaşlar kendilerine ait postaneden alabilecekleri bir E-Devlet şifresiyle giriş sağlarlar ve bu şifre artık sizin E-Devlet şifreniz olur. Mesela bugün biz yetişkinler için koronavirüs aşısı biliyorsunuz çok hayati önem taşıyor ve öğretmenler de artık e, aşılanmaya başladılar. Biz de mesela E-Devlet şifremizle aşı çıkıp çıkmadığını kontrol edebiliyoruz. E, yine işte e-nabız sisteminden sisteme kaydedilen bizimle ilgili bilgileri değerlendirebiliyoruz. Yine bu aşının uygulanması için hastaneden kendimiz için şey alabiliyoruz, randevu oluşturabiliyoruz. İşte E-Devlet bunların tamamını gerçekleştiren muazzam bir yapıdır değerli arkadaşlar. Ve bazı sivil toplum kuruluşlarımıza da örnek vereceğiz. Burada mesela hepimizin çok iyi bildiği LÖSEV'den bahsedelim önce. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı. Bu küçük çocuklarda genellikle görülen bir kanser türü ve gerçekten çok iyi tedavi edilmesi gerekir. Çok uzun süren, yorucu bir tedavi süresi var. Bu bütün çocuklarımıza, bütün hasta çocuklarımıza şifalar diliyorum ben buradan. LÖSEV işte bu tedavi sürecini kolaylaştırmak için ailelere destek olan çok muazzam bir kuruluş. Hem hastanesi var, çocuklar burada tedavi olabiliyorlar. Hem de başka şehirlerden gelen ailelerin barınabileceği, konaklayabileceği güzel bir imkan sunuyorlar onlara. Bu bir sivil toplum kuruluşudur ve dediğimiz gibi bağışlarla ayakta durur. Bazen görürsünüz işte zekatlarını buraya bağışlayan, fitrelerini bağışlayan, kurbanlarını buraya bağışlayan aileler vardır. Onlar bu şekilde LÖSEV'e destek olurlar. Yine Tohum Otizm Vakfı'nı görüyoruz. Darüşşafaka, az önce reklamlardan bahsettiğimiz Darüşşafaka Eğitim Kurumlarını görüyoruz değerli arkadaşlar. Mehmetçik Vakfı, Türk Kızılay'ı, T E V, TEMA, bunlar da yine aklımıza gelen diğer eğitim, sivil toplum kuruluşları. Değerli arkadaşlar, merkezi yönetim konusu var. Bir sonraki konumuz bu. Burada bakın Cumhurbaşkanlığı forsunu görüyoruz. Bir güneş ve etrafına sıralanmış on altı yıldız. Bu ortadaki güneş Türkiye Cumhuriyeti'ni, on altı yıldız da Türkiye Cumhuriyeti'nden önce kurulan Türk devletlerini sembolize ediyor. Cumhurbaşkanlığına ait bir amblemdir. Çok güzel, çok gurur verici bir görseli var. Değerli arkadaşlar, bizim merkezi yönetimimizin başında Cumhurbaşkanı bulunur. Peki bu durum İllere nasıl yansır? İllerde nasıl vücut bulur? İşte merkeze bağlı yönetimin illerdeki temsilcisi validir. Valiler atamayla iş başına gelir. Ve e, herhangi bir seçim hiç söz konusu değildir sevgili arkadaşlar. Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Bir şehre belli bir süre görev yapmak için gönderilir. Bizim de işte burada fotoğrafta da gördüğünüz gibi Tokat Valiliği'nin e, giriş kapısı görülüyor. Bizim valimizin ismini bilen var mı aranızda? Bir düşünün bakalım. Hadi bilenler bunları ya, bunu yazsın diyelim yorumlar kısmına, bakalım kimler biliyormuş valinin ismini. Ee, bir sorum daha olacak size, onu da not alın. Tüm bakanlıklara karşı sorumludur. Kendisine bağlı memurları denetler. İldeki güvenliği sağlar. İl sınırı için, sınırlar içinde kanunları ve gelen emirleri uygulamak da yine valinin görevleri arasındadır. İlin farklı alanlarda gelişmesini sağlamak. Mesela işte tarım alanında, mesela turizm alanında, mesela eğitim alanında. Bunların tamamı, bu alanların tamamında yapılan faaliyetler valiliğin e, geliştirdiği projelerle gerçekleşmesi gerekir ve valilik bunun, tüm bu alanlarla ilgili uygulamalar yapar. Vatandaşların istek ve şikayetlerini dinlemek, milli bayramlara katılarak halkın bayramını kutlamak, kendisine bağlı kurum ve kuruluşlar arasında işbirliği sağlamak yine valinin görevleridir. Merkeze bağlı yönetim birimlerinde ilçelerde peki iş nasıl yürür? Bakın burada Tokat haritasını görüyoruz. Tokat merkezde tamam vali var. E peki Niksar'da kim var? Niksar'da kaymakam var. Niksar'da, Erbaa'da, Başçiftlik'te, Yeşilyurt'ta, Sulusaray'da, bütün Tokat'ın ilçelerinde. Yani daha doğrusu şöyle söyleyelim. Türkiye'deki bütün ilçelerde bir kaymakam olur. Peki kaymakam nasıl olur? Onu da mı seçeriz? Hayır. Bunlar da yine valiler gibi atamayla gelir ve valilerin var emirlerini, daha doğrusu merkezin emirlerini bulundukları ilçede uygularlar. İlçedeki resmi kurum ve kurumların çalışmalarını takip ederler, vatandaşların istek ve şikayetlerini dinlerler ve ilçenin gelişmesini, farklı alanlarda gelişmesini sa- sağlamaya çalışırlar. Sevgili arkadaşlar, il ve ilçelerde bakanlıkların teşkilat yapısı içinde oluşturulan kurumlar kendi hizmet alanlarında farklı çalışmalar olarak da karşımıza çıkar. Bakın, İl Milli Eğitim Müdürlüğü vardır İl merkezinde, İlçelerde de ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü vardır. İl Sağlık Müdürlüğü vardır. İlde, ilçede ilçe Sağlık Müdürlüğü vardır. İl Emniyet Müdürlüğü, İlçe Emniyet Müdürlüğü gibi. Yani merkezi yapılanma başkentten bütün kentlere, yani Cumhurbaşkanlığından bütün kentlere uzanacak şekilde gerçekleştirilmiştir. Merkezin işte Cumhurbaşkanlığının bir beyin olarak hareket ettiğini düşünürsek damarlar vasıtasıyla Cumhurbaşkanlığının emirleri, Cumhurbaşkanlığının işte ya da meclise çıkarılan yasaların Cumhurbaşkanlığı tarafından yürütülme konulmasıyla alınan kararların ülkenin en ücra köşelerine kadar uzandığını biz görüyoruz. Ve geliyoruz bir diğeri yerel yönetimler. Yerel yönetimler deyince de tabii ki hemen aklımıza belediyeler geliyor. Burada da Tokat Belediyesi'nin eski halini gösteren bir fotoğraf var. Belediyeler biliyorsunuz ki atanmaz, seçilerek iş başına gelir. Ve belediye başkanına yardımcı olacak belediye meclisi ve belediye encümeninden oluşur. Asfaltlama, sokak temizliği, itfaiye teşkilatının çalışmaları, şebeke suyunun uygun olarak vatandaşlara ulaştırılması, çöplerin toplanması gibi yerel hizmetler belediyenin görevidir. Yine pazar yerlerinin kurulması ve denetimi, parkların yapımı, bakımı ve onarımı, aşevlerinin hizmetlerinin sürdürülmesi, zabıtaların görevini tam olarak yapması belediyelerin hizmetlerindendir. Ve geliyoruz köy ve mahalle yönetimlerine. Burada da yine seçimle iş başına gelen muhtar ve ona yardımcı olan ihtiyar heyeti karşımıza çıkıyor. Köy muhtarının görevleri de salgın ve bulaşıcı hastalık durumunda yetkililere haber vermek. Ee, yine merkezle halk arasında, köy halkı, mahalle halkı arasında bağlantıyı kurmak ve halkın merkezle ilgili önemli işleri konusundaki evrak işlerini düzenlemek de muhtarlıkların görevidir değerli arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde yine görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.